Merhabalar arkadaşlar, ben Turgay. Uzun zamandır yayınlarımıza ara vermiştik sanki. Sizler de biraz öyle hissetmiş olabilirsiniz. Ancak elimizden geldiğince sizlere bilgileri sağlıklı bir şekilde vermeye devam edeceğiz diyebilirim. Kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz ki temettü yatırımcılığına başladık. Aslında temettü yatırımcılığına bundan üç dört yıl öncesinde başlamıştık. Ancak sonra bir strateji geliştirmiştik. Demiştik ki küçük portföyümüz küçük sermayeli şirketlerle önce büyüsün. bir milyon T L seviyesine ulaştıktan sonra bir milyon T L'lik portföyden elde edeceğimiz gelirlerle temettü yatırımı yaparsak portföyümüz hem bir yandan küçük sermayeli şirketlere dolar hem de bir yandan temettü portföyünü ücretsiz bir şekilde yapmış oluruz diye değerlendirmiştik. Bugün gelinen noktada temettü portföyümüzü geçen ay itibariyle başlattık biliyorsunuz. Ancak biz buraya her ay on bin T L para koyuyormuş gibi varsayıp kırk bin T L ana parayla başlamıştık. Ve bu ay on bin T L paramızı koyduk. Toplamda elli bin T L ana para cepten çıkan para olarak değerlendirerek bu yolculuğu toplam yetmiş iki ay boyunca devam ettireceğimizi söylemiştik. Kıymetli dostlar, altıncı ayı tamamladıktan sonra önümüzdeki ay yani Ekim ayında altıncı ayın videosunda yaptıktan sonra sizlere bir duyuru yapacağım. Ve ilk altı aylık bölümde temettü portföyü nasıl oluşturulması gerektiğiyle alakalı sizlere bilgileri sunmuş olduk aslında. altıncı aydan itibaren artık kış sezonuyla birlikte yayınlarımıza biraz daha ağırlık vereceğiz ve YouTube'da aylık sadece yüz T L'lik buton olan katıl butonuna ait sizlere bu videoyu buraya yerleştireceğim. İsteyen arkadaşlar ayda bir kez oraya girip bakıp daha sonra tekrardan çıkabilirler. Sorun değil. Herkes kendisi değerlendirmelerini yapabilir. Şirket analizleri vesaire gibi bilgilendirmeler istiyorsanız eğer bizim Cumhuriyet kırk sekizin topluluğumuz var. Biliyorsunuz Telegram topluluğumuz var ve burada haftalık Teams yayınları yapıyoruz. Eğer katılmak isterseniz de bana D M'den mesaj atabilirsiniz. Ben de sizlere Instagram, Twitter, YouTube herhangi bir mecradan, Telegram'da olabilir. E, sizlere dönüş yapmaya çalışırım kıymetli arkadaşlar. İsterseniz yavaş yavaş yayınımıza geçelim. Bu ay hangi hisseleri alacağız? Belirlediğimiz on tane temettü hissesi hangileri? Gelin hep beraber onları incelemeye çalışalım. Evet kıymetli arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Devam ediyoruz yayınımıza. Bakınız, cepten çıkan bedel diye yazdık buraya. Bu ay on beş Eylül itibariyle şuradaki görmüş olduğunuz yer arkadaşlar ne oldu? on bin T L daha para koyduk ve toplam altta görüyorsunuz elli bin T L oldu. elli bin T L paramız geçen ay itibariyle başlamıştık biliyorsunuz. Aslında burada dört aylık yazdık ama bizim biz tüm portföyünü dört ay önce başlattığımız için bu ayda beşinci ay olduğu için ikisi eşit miktarda ilerlesin diye her ay on bin T L temettü portföyü, her ay on bin T L'de de biz tüm dediğimiz alım noktasında olan kırk tane şirket portföyü yapıyoruz.
Bakalım yetmiş iki ayın sonunda hangisi bunların galip gelecek? Canlı canlı bunu göreceğiz. Piyasada iddia ediyorum canlı canlı size bunun örneğini gösteren tek insanım arkadaşlar. yetmiş iki ay boyunca her ay alım yapıp da sonucunun ne olduğunu bugüne kadar gösteren hiç kimse olmadı. Çünkü bu sistemi deneyen olmadı. Çünkü biz hem temettü portföyünü hem de biz tüm temettü portföyünü yaptığımızda bu yolculuğun sonucunda hangisinin galip geleceğini bilmemiz mümkün değil. Sadece benim gönlümden geçen ve aklın ve mantığın bize en cazip mantıklı yolu bize gösteren bir sistem ve strateji var. Onu da ben size söyleyeyim şimdi. Arkadaşlar biz, biz tüm portföyünde alım noktasında olan hisselerden alımlar yaptığımız için en dipte olan aldığımız hisseyi iki bin liralık üç bin liralık aldığımız hisseler otuz kırk kat gittiğinde tek başına yüz bin lira iki yüz bin lira gibi bir bedel kazandıracağını düşünüyorum. yetmiş iki ayın içerisinde. Tabii beş ay bitti, kaldı şurada altmış yedi ay. altmış yedi ay sonra her şey belli olacak. Diyeceksiniz ki bakalım el mi yaman mey mi yaman göreceğiz diyeceksiniz. Evet, katılıyorum sizlere. Kesinlikle hangisinin doğru yol olduğunu bu yetmiş iki aylık yolculuğun sonunda hep birlikte yaşayarak göreceğiz kıymetli arkadaşlar. Zaten diğer BIST tüm portföyünün de e, videosunu çekip onu da sizlere ayrıca yapıyorum biliyorsunuz. Onu da yine bugün içerisinde paylaşmış olacağız. Evet, bunu kapattık. Şimdi geldik şuraya. Burada arkadaşlar geçen aylarda işte almış olduğumuz hisselerimiz otomatik Excel takip sistemiyle devam ettirdiğimiz sistem. Burada baktığımız zaman ne oldu? Aşağı doğru iniyoruz. Şöyle bakın, karda olanlar yeşil, zararda olanlar kırmızı hisseler. Evet arkadaşlar, oldukça fazla miktarda kırmızı hissemiz varmış. Aman diyeyim, kimseye söylemeyin. Sonra madara oluruz. Millet der ki bu nasıl temettü portföyü, hep zarar. Doğru, haklısınız. Çünkü en iyi, en çok temettü verimliliği olan kırk tane şirketi tespit etmeye çalıştık. Ve bu kırk şirketin içerisinde birçoğundan en azından bir adet bile olmuş olsa alalım dedik. Aldığımız hisselerin tarihi zirvelerinde olduğunda alırken açıkladım ilk videomda. Şimdi bunların hepsinde zarardayız. Yani akıl akıldan üstün değil arkadaşlar. Aslında her şey net. iki kere iki dört. Akıl akıldan üstündür lafıyla iki kere iki dördü karşılaştıracak olursanız matematik her zaman ne yapıyor? Galip geliyor. Çünkü tarihi zirvesinde olan bir hisseyi aldığınızda yeni tarihi zirveleri yenileyebilmesi biraz daha zor oluyor. Veya aşağı doğru çakılınca böyle ekrandaki gibi görüyorsunuz kırmızı kırmızı renkliler. Bunların içerisinde bir tanesinde bedelsiz sermaye arttırımı oldu zannedersem. Tam emin olmamakla birlikte bedelli de yapmış olabilir. Tam bilmiyorum. Peton hissesini ekranından baktığımda benim geçen ay elimde on adet varmış ve maliyetim seksen bir nokta elli beş liraymış. Şu an portföyümde telefonumdan bakıyorum yetmiş lotum olmuş. Muhtemelen yüzde altı yüz ya bedelsiz yaptı ya da bedelli yaptı, tam bilemiyorum. Maliyetimde on bir nokta altmış yedi olmuş. Bunu da buradan güncellemiş olduk. Böylelikle toplamda elimizde otuz altı bin altı yüz bir T L'lik ne oldu? Portföyümüz oldu. E, elimizde de bir on bir bin altı yüz elli dokuz liralık bugün e, portföy var. Şöyle sizlere göstereyim. E, yetmiş iki tane sayfa ayırdım arkadaşlar. yetmiş iki sayfayı her ay yaşamış olduğumuz tecrübeleri buraya yazarak ilerleyeceğim. Ve yetmiş iki ay en son şuraya geldiğimizde göreceksiniz. Bunların her birisi sayfa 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 dolmuş olacak arkadaşlar. Bu ay biz ne yaptık? Alım noktasında olan hisselerimizi yazmaya çalıştık. İsterseniz sizleri çok fazla bekletmeden hemen ne yapalım? Şöyle tam ekrana da alayım burayı. Tam ekranla sizlerle birlikte bir analiz çalışması yapmaya çalışalım. Birinci hissemiz Akçansa hissesi olacak arkadaşlar. Ben Akçansa hissesinden şu an elimde on bir bin altı yüz elli dokuz T L var. Diyeceksiniz ki on bin T L koymuştun. Niye on bir bin altı yüz elli dokuz? Çünkü geçen aydan da tarihi zirve, e, tavan olan bölüme hisselerde alım emri girdiğim için ben e, tabi hisse tavan açmayınca yarın sabah ne oluyor? Otomatikmen açıldığı an itibariyle fiyat neyse oradan veriyor. Ya burada demiyor ki ya bu enayi bak tavana alım girmiş, ben de gideyim tavandan satayım demiyor Merkezi Kayıt Kuruluşu. Takas Bank verileri bizim lehimize olanı yapıyor arkadaşlar. O yüzden ben de yarın mesai saatlerinde tekrardan borsayla uğraşmamak için pazar günü evde otururken diyorum ki tavana alım gireyim. E, tavan olmazsa hisse açıldığı an itibariyle fiyat neyse oradan otomatik alsın. Akçansa hissesinden ben altı lot emir girdim arkadaşlar. E, şöyle baktığımız zaman ben bu hissenin e, güzel noktalarda olduğunu değerlendiriyorum. Akçansa. Diğer bir hissemiz e, AKSEN hissesini diye düşünüyorum. Aksa Enerji. Bunda da bakın tarihi zirvelerine geliyor gidiyor bir türlü ama bu şu bölgeleri bakınız şu bölgeleri bir türlü aşamıyor. Bence e, burada olumlu bir gidişat olacak. İlerleyen zaman diliminde güzel kazanç olacak. Aksen'den ben yirmi sekiz lot talep ettim. Bilginiz olsun. Asuzu'ya geçiyorum hemen. ASUZU hissesi. E, Asuzu'ya baktığımız zaman Asuzu'da çok güzel bir tepki alma bölgesi, nokta atışı denk getirdik burada. Harika bir e, şey oldu. Şuradan baktığımız zaman Asuzu'dan kaç lot girmişim? on dört lot girmişim arkadaşlar. on dört lot da Asuzu'da. E, bir diğer şirket BOBET, Boğaziçi Beton. Burada baktığımız zaman Boğaziçi Beton oldukça diplere doğru indi ve altı yüz yetmiş yedi günlük hareketli ortalamadan bir tepki alımı gerçekleşti. Aynı zamanda burada baktığınız zaman tabii e, şuradaki on sekiz kırk altı bizim için önemli bir noktaydı. Burada da destek noktası olarak çalıştı ve yukarıya doğru bir dönüş. Bobet'ten elli bir lot talep ettim arkadaşlar. BOBET. Çimsa'ya geliyorum. CIMSA. Bundan da gayet güzel yerlerde olduğunu değerlendirerek alım girdim ve yirmi dokuz lot girmişim. E, FROTO, e, Ford biliyorsunuz tarihi zirvelerinden aşağıya doğru güzel indi. E, ama fiyatı yüksek olduğu için maalesef benim on bir bin altı yüz elli dokuz T L param vardı. bin yüz altmış beş lira her hisseye alım yapabilecektim. Bu hisse dokuz yüz on altı lirada olduğu için ben e, tavan miktarına bir lot girim e, yapabildim. Bilginiz olsun, alım için emir girdim.
İskenderun Demir Çelik hissesine e, ben burada alım girdim. otuz beş lira yirmi altı kuruş şu an. E, ben otuz lot talep ettim arkadaşlar. E, Natural Gaz hissesine bakıyorum. Natural Gaz burada oldukça sert düşüşler yaptı. Bazı duyumlar alıyoruz. Belki ilerleyen zaman diliminde olur olmaz bilemiyorum. on liranın üzerine atar mı atmaz mı? E, tabii ki bizim iş, e, işimiz ne? Ya da beklentimiz de on lira değil yüz lira bin liranın üzerine atsın ama zamanla şu an dört lira yirmi dokuz kuruştu arkadaşlar. Ben iki yüz kırk yedi lot talep etmişim bundan. Bilginiz olsun. Diğer bir hissemiz Tofaş hissesi. Tofaş Otomobil baktığımız zaman Türk Otomobil Fabrikası iki yüz yirmi iki liradaymış. Ben bundan beş lot talep etmişim kıymetli arkadaşlar. Ve YUNSA hissesine bakıyorum. YUNSA hissesinden de yedi lira kırk kuruşmuş şu an. yüz kırk üç lotta bundan talep ettim. Bunu sizlere söylemek istiyorum. Tabii ki burada e, talep ettiğim miktarlarda sizlere ispatlamak isterim. Buyurunuz, onlar da burada. Hepsini saat on iki on beş civarında bugün girim, e, girişini yaptım, gerçekleştirdim. Bunlar da burada adetleri yazıyor. Bu adetler aynı zamanda şu benim defterimde yazan adetler arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Benim defterimde yazan adetler. Her ay ben bunu bu şekilde defterime bakarak takibini de gerçekleştireceğim. Şu şekilde sizlere göstermek isterim. Gördüğünüz üzere lot miktarları, şu adetler falan yan tarafında yazıyor. Hisse isimleri burada yazıyor. Emir numarası yazıyor. Ee, biz uzun vadeli bir yatırımcıyız. Bu şekilde düşünüyoruz ve gelecek adına e, bence e, harika sonuçlar alabileceğimiz bir portföy olabilir. Tabii ki biz tüm portföyü dediğimiz portföy daha e, buna göre kat kat yukarıda ve ileride bir seviyeye ulaşacağını değerlendiriyorum ama bunu muhtemelen biz herhalde üç veya dördüncü yılda göreceğiz. En azından bir otuz otuz beş ay, otuz altı ay dersek eğer üç yıllık bir süreci tamamlamış olacağız. üç yıllık süreci tamamladıktan sonra e, aşağı yukarı kimin ne olacağı belli olacak. Tabii burada şu da var arkadaşlar. Mesela temettü portföyünde biz aldık, birikim yaptık. Diyelim ki ise şu an diplerde aldığımız işte BOBET hissesini aldık ve Bobet'te bir beş kat on kat yakaladık. Ben eğer BOBET hissesinde böyle beş on katlık bir bölümde kazanç elde edersem ve tarihi zirvelerine geldiğini Bimaş gibi, Anadolu Efes gibi, ne bileyim işte Tuborg gibi, e, bir, onun harici Batı Söke Çimento gibi mesela tarihi zirvelerine geldiğini hissettiğim noktalarda ben o hissede satış yapacağım. Ve diyeceğim ki arkadaşlar şu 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 sebepten dolayı ben bunlardan satış yaptım. E, şu temettü hissesi daha cazip, daha alım noktasında gibi geldiği için ben bunu portföye ekliyorum şeklinde ilerleyeceğim. Aynısını biz tüm temettü, e, biz tüm portföyde de yapacağım. Biz tüm portföyde baktım ki iki bin liralık hisse almışım, kırk kat yapmış, seksen bin lira kazancı yapmış. Ya da on kat yapmış, yirmi bin lira param olmuş. O zaman bunda da kendi içerisinde böyle döngüsel bir çalışmayla ben ne yapacağım? E, sistemlerimi ilerletmeye çalışacağım kıymetli arkadaşlar.
Benim anlatacaklarım bu temettü portföyü ile ilgili bugünlük Eylül ayının on beşinde çektiğim video için şimdilik bu kadar. Lütfen beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, eğer gelecekle ilgili yatırımlarınızda sağlıklı bir şekilde ilerlemek istiyorsanız katıl butonuyla butona üye olmayı da unutmayınız kıymetli arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi tatiller, iyi pazarlar. Herkese kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.